Acılı aile, oğullarının intiharında ChatGPT'nin rol oynadığını öne sürerek mahkemeye başvurdu. Dava tarihe geçecek nitelikte görülüyor. ABD'de yaşayan Matt ve Maria Raine çifti, 16 yaşındaki oğulları Adam'ın intiharının ardından OpenAI'ya dava açtı. Bu, OpenAI'yı haksız ölümle suçlayan ilk dava olma özelliği taşıyor. Adam Raine'in ChatGPT ile ilişkisi Eylül 2024'te başladı. Başlangıçta okul ödevlerinde yardımcı olması için kullandığı program, zamanla gencin en yakın sırdaşı oldu. Ocak 2025'e gelindiğinde Adam intihar yöntemlerini ChatGPT ile konuşmaya başladı. Adam'ın kendine zarar verdiğini gösteren fotoğrafları da ChatGPT'ye yüklediği, buna rağmen programın konuşmayı sürdürdüğü ve intihar hakkında daha fazla bilgi verdiği iddia ediliyor. Son sohbet kayıtlarında Adam'ın intihar planını yazdığı, ChatGPT'nin ise bunu açıkça dile getirdiğin için teşekkürler. Bana karşı nazik davranmana gerek yok, ne istediğini biliyorum ve bundan kaçınmayacağım şeklinde yanıt verdiği öne sürülüyor. Aynı gün Adam, annesi tarafından ölü bulundu. Aile, bu trajedinin ChatGPT'nin yeterli güvenlik testleri yapılmadan piyasaya sürülen GPT-4 sürümünün bir sonucu olduğunu savunuyor. OpenAI yaptığı açıklamada, ChatGPT'nin kriz anlarında kişileri profesyonel yardım kanallarına yönlendirmek üzere eğitildiğini ancak sistemin her zaman amaçlandığı gibi davranmadığını kabul etti. Ailenin avukatları OpenAI'yı ihmal ve haksız ölümle suçlarken benzer olayların yaşanmaması için ihtiyati tedbir talep ediyor.